Ne kadar çok benziyorsun.
Gerçekten sanki aynaya bakıyormuşum gibi.
Evet, aynı ikiz gibiyiz.
Annemle babam bile aramızdaki farkı anlayamaz.
Evet, kafaları karışır.
Seninle konuşmak çok isterdim, arkadaşlarım bekliyor. Görüşürüz.
Bu arada sen nerede oturuyorsun?
Yolun sonundaki mavi evde oturuyorum. Hadi görüşürüz.
Şimdi saçlarımı senin gibi yapacağım ve evine gideceğim. Sen misin gibi yapacağım. <laughs>
Kızım ne oldu sana? Bu yırtık kıyafetleri nereden buldun?
Baba boğazım çok ağrıyor. Üstelik bir kız saldırdı, kıyafetlerimi aldı.
Evet, sesin çok farklı geliyor. İçeri geç hemen, polisi arayacağım.
Burada ne oluyor böyle?
Baba işte bak bana ne kadar çok benziyor. İşte bu kız kıyafetlerimi aldı.
Hayır, sen benim hayatımı çalmaya çalışıyorsun.
Hayır baba, bu sahtekar yalan söylüyor. Taklitimi yapıyor.
Baba, gerçek kızım benim, bana inan.
İkisi de birbirine çok benziyor. Sizce benim gerçek kızım hangisi? Yorumlara yazın.
Ne kadar çok benziyorsun.
Gerçekten sanki aynaya bakıyormuşum gibi.
Evet, aynı ikiz gibiyiz.
Annemle babam bile aramızdaki farkı anlayamaz.
Evet, kafaları karışır.
Seninle konuşmak çok isterdim, arkadaşlarım bekliyor. Görüşürüz.
Bu arada sen nerede oturuyorsun?
Yolun sonundaki mavi evde oturuyorum. Hadi görüşürüz.
Şimdi saçlarımı senin gibi yapacağım ve evine gideceğim. Sen misin gibi yapacağım. <laughs>
Kızım ne oldu sana? Bu yırtık kıyafetleri nereden buldun?
Baba boğazım çok ağrıyor. Üstelik bir kız saldırdı, kıyafetlerimi aldı.
Evet, sesin çok farklı geliyor. İçeri geç hemen, polisi arayacağım.
Burada ne oluyor böyle?
Baba işte bak bana ne kadar çok benziyor. İşte bu kız kıyafetlerimi aldı.
Hayır, sen benim hayatımı çalmaya çalışıyorsun.
Hayır baba, bu sahtekar yalan söylüyor. Taklitimi yapıyor.
Baba, gerçek kızım benim, bana inan.
İkisi de birbirine çok benziyor. Sizce benim gerçek kızım hangisi? Yorumlara yazın.